Şimdi arkadaşlar e, bu video Ankara'dan başladı. Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan da Londra'ya uçtuk. Direkt uçuş, uçuş bize uygun olmadığı için cumartesi günü Ankara'dan bu şekilde döndük ama dönüşümüz Londra-Ankara direkt uçuşumuz var. AJet'le bu ulaşımı sağlıyoruz. Reklam değildir. Gidiş dönüş olarak biz bu uçuşu bin T L'ye aldık. Evet, şaka yapmıyorum. Mil biriktirdik arkadaşlar. Ee, Akbank'ın bir kartı var. Kampanyası dahilinde. Mil, ilk defa millerimiz bu kadar bir işe yaradı. Normalde bizim aldığımız bilet on sekiz on dokuz bin T L'ydi gidiş dönüş. Onu biz bin T L'ye aldık. Detay isteyenler ekstra bana mesaj atabilir. Nasıl yapabiliriz, hangi kampanya vesaire diye. Ee, şimdi bizim Birleşik Krallık turumuz Londra'dan başladı. Londra, Manchester, Manchester'dan Liverpool, Liverpool'dan Dublin, Dublin'den Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast, oradan İskoçya'ya geçtik. Glasgow, Edinburgh ve tekrar Londra'ya dönerek bir on beş günlük bir gezi planı yaptık. Bu gezinin maliyetini de en sonunda videonun bahsedeceğim ne kadara mal oldu ortalama diye. Ee, zaten diğer videolarla da tek tek kalem kalem bütün maliyetleri anlatacağım. İşte ulaşım, oteller, yemekler, turlar. Ayrıca her şehirde çektiğim vloglarda otel önerileri, yeme içme tavsiyeleri, mutlaka katılmanız gereken turların güvenli, en kaliteli turlara rezervasyon linklerini de bulabileceksiniz açıklamalarda. Ee, onun dışında biz şimdi Londra'ya indik. Londra'dan trenle Manchester'a geçtik. Manchester'dan yine trenle Liverpool'a geçtik. Liverpool'dan normalde bizim Man Adası planımız vardı. Man Adası'na gidemedik. Haritayı açanlar bilecektir. Küçücük bir ada var, vergi cenneti. Parayı nasıl kaçırdıklarını <laughs> incelemek istiyorduk, gidemedik. Liverpool'da üç dört saat kalacaktık. O adaya gidemediğimiz için Liverpool'da iki gece konakladık. Sonrasında Liverpool'dan uçakla Dublin'e geçtik, İrlanda'ya. Daha sonra Dublin'den Belfast'a e, arabalı feribotla otobüse binip, otobüsle feribota binip Belfast'a geçtik. Belfast'tan trenle Edinburgh'a geçtik. Edinburgh'dan da trenle Londra'ya geçtik. Yani yüzde doksan trenle ulaşım sağladık. Bir yerde de tekne ve otobüs yaptık. Araç kiralanır mı diye sorarsanız hiç önermiyorum. Çünkü hem trafik ters akıyor, hem kurallar çok katı. yirmi ile otuzla gittiğiniz yerler var. E, tren, otobüs, uçak, o tarz gitmeniz gerekiyor ulaşım konusunda Birleşik Krallık gezisi düşünüyorsanız.